Hey guys, ben Ghostie. Bu videomuzda lisemin ilk gününü e, göstereceğim. Pazar günü hazırlanmamı göstereceğim e, akşam. Ondan sonra e, sabah hazırlanmamı biraz gösterebilirsem gösteririm. Bir de e, okuldan gelince neler yaptım okulda, işte nasıl geçti falan filan bunlardan bahsedeceğim. İyi seyirler. Evet guys, şimdi çantamı hazırlayacağım yarın için. Önce kalemlikle başlayacağız. Bir tane büyük boy defter götüreceğim. Sırf bu da çantayı doldursun diye. Kurgu defteri. Bir de kitap. Şu anda kişisel gelişim okuyorum. Ne alaka ben de bilmiyorum. Ha bir de dosya. Bunu unuttuk. Bilmiyorum. Videomun bir açılışı yok hala. Lan.
Ay diktim sandım yanlışlıkla burayı. Burada bir bölme vardı ve biz bu bölmenin içine diktik. Rozetmiş. Çantayı önceki videoda böyle motif, mod,
Alo, Türkçe konuşmak istiyorum. Evet.
modifiye etmiştik. Haberiniz ola. İzleyebilirsiniz. Not defteri. Üç tane post-itim var. Hangisini götüreceğim? Şu ikisini götüreyim. Şöyle peçete var. Islak mendil var. Kızsal ihtiyaç. Bu benim önceki çantamın setinden çıkmıştı. Bence çok hani iyi bir şey. İçine koyuyorum bunu. Ee, mesela arkadaşınız sizden isteyince böyle alttan alttan vermek yerine al lan şunu diye verebiliyorsunuz yani rahatlıkla, görünmediği için. Ee, başka ne vardı ya? Ha, para. Cüzdan koyuyorum. İçinde otuz lira var. Ağırlaşmış lan çanta bayağı. Spiderman, Spiderman. Oh, kamera gitti. Guys, ben şimdi banyodan çıktım. Banyoya girmiştim. Ee, cilt bakımımı yapacağım şimdi. Sonra da yatacağım. Bu arada ne alaka Galatasaray forması ben de bilmiyorum. Ne zaman video açsam garip garip kombinlerim oluyor. Guys, günaydın.
Hey guys, bugün pazartesi, saat şu anda on yedi elli beş. Yani tabii ki de bu her study vlog çeken insanda bulunan o klişe saatinden var. Yeşil. Evet. Okuldan geldim. Okulum saat dörtte bitiyor. Ee, okulda neler oldu onları anlatacağım size. Evet. Yüzümü bu videoda hiç göstermemiş olacağım ama yani sürekli iki videodur bunu söylüyorum ama hani evde öyle bir ortam yok. Video çekecek ortam yok. Şu an annemler hani arkadaşlarına ya okul nasıl geçti, şöyleydi böyleydi falan filan diye konuştuğumu düşünüyorlar. <laughs> O yüzden böyle açtım videoyu. Mükemmel ötesi pijamalarımı gördünüz yanlışlıkla.
Unutun.
Neyse. Sabah gittim ben okula.
Ne diyor oğlum?
Tam gittiğimde işte müdür mikrofonla şey dedi. Sıra olun dedi. Sıraya geçtik. İşte e, en öne geçtim ben. Sıra, hani en önden gideyim, sınıfa ilk ben gideyim. Bu sayede istediğim yeri kapayım diye, istediğim sırayı kapayım diye. E, müdür konuşma yaptı falan filan. Şey hayal etmiştim ben. Sıraya gireceğimizde böyle on, önlere geçerim de en öne geçmem diye düşünüyordum. Hatta şey oldu, hani bayrağı çekiyorlar ya, birkaç kişi görevli oluyor bayrakta. İstiklal Marşı okunurken bayrağı havaya işte çekiyorlar direktle. Ee, iki tane abla bayrak görevindeydi ve bize seslendi işte kız gelseniz buraya bir gelin falan filan yaptı. Yanımdaki kız yok ben gelmeyeyim abla dedi. Ben de ona uyarak ben de gelmeyeyim dedim falan. Sonra biz sınıfa geçtik. Sınıfa giderken işte yine en önlerde gidiyordum hani şey olsun diye, yer kapayım diye. Sonra bir gittim, istediğim yeri kapmışlar. Ne ara bilmiyorum yani, kapılar kapalıydı. Ne ara içeri girip çantanızı koydunuz. Yani sabahleyin okul daha yeni açıldığında falan girmişler. Çantalar vardı orada. Ee, ben de B planım olan bir yere geçtim. En arkaya oturdum bu arada. Ve e, öğle arasına kadar kimseyle konuşmadım. Çok şeydi yani, sinir bozucuydu. Hep hani şey düşünmüştüm. Bir tane arkadaşım olacak böyle deli dolu, motorcu, futbolcu. Böyle tam hayalimdeki gibi özgüvenli falan filan, tam öyle biri istiyordum. Hani onu lisede bulacağım diye bekliyordum. Ee, ama etrafıma bir baktım, hiç öyle bir insan yok. Yani eksik olan şey bu. Böyle her sınıfta özgüvenli, işte oradan oraya atlayan, konuşan, herkesle konuşan falan filan, neşe dolu falan o insan olur ya. O yok bizim sınıfta. Niye yok hiçbir fikrim yok. Olması lazım yani abi. Genel bir şeydir bu. Her sınıfta olur. Ve yok. Kızlar hep böyle üst sınıf gibiydiler yani.
Bir saniye imana dönelim. Kolum gözükecek. Böyle işte saçlarını düzleştirmişler. Bir güzel makyajlarını yapmışlar falan filan. Yani ben de yaptım tamam ama çok hafiften bir şey yaptım. Onlar böyle ruju sürmüş, kontürü sürmüş, işte allık, rimel falan filan hepsini yapmışlar. Hani böyle üst sınıf ablalar gibi duruyorlardı. Baktım hani pick me tipi vardı zaten. Dedim bunlar hani kaliteli insanlar değil, kalitesiz insanlarla dolu sınıf. Ee, bir tane kız vardı, futbolcuymuş. Dedim işte son iki dersimiz beden bizim. Ben hani öğleden önce kimseyle konuşmadığım için bir de şöyle sağımda erkek var, önümde erkek var. Hani her yerim erkek çevrede. Ben şey falan düşünüyordum. Önümde mesela iki tane kız oturur, ben onlarla konuşurum, tanışırım falan diyordum. Ama erkek var hep. Önde de iki tane salağın biri oturmuş yani. <laughs> Cidden ama öyle. Böyle hocalarla falan tanıştık. Bugün birkaç hocayla tanıştık. Ee, biyoloji hocasını sevdim, matematik hocasını sevdim. Din hocasını sevmedim. Din hocası direkt geldi, işte kitapları aldık tamam ama ilk gün olduğu için ders işlenmesini beklemiyorduk. Hoca geldi böyle işte e, ayağa kalktık, selamlaştık falan, oturduk. Dedi kitaplarınız niye yok? Açın şu kitapları işte. Siz benim dersime geliyorsunuz, kitaplarınız nasıl olmaz falan filan bir şeyler dedi. Herkes kitaplarını çıkardı hemen. Yani dersle karışık sohbet yaptık onunla da. Şöyle benim eski sınıfımdan bir arkadaşım vardı. Gittiğimde fark ettim işte, baktım erkek bu arada kendisi. Dedim aa birisi var. Tanıdığım birisi var falan filan oldum. Zil çalıyor, teneffüse giriyoruz. Bir bakıyorum çocuk ortadan kayboluyor. Nerede bu çocuk? Diyorum konuşayım, tam sonraki teneffüs işte gideyim yanına, nasılsın, ne haber falan filan. Çocuk yok. <laughs> Yok oluyor bir anda saniyesinde. Bir de herkes birbirini tanıyor yani. Şöyle dört tane kız buraya oturmuş, dört tane kız buraya oturmuş falan filan gibisinden böyle oturma düzenleri oluşmuş. İşte o dördü aynı okuldan geliyor, o dördü aynı sınıftan geliyor falan gibisinden tanıyorlar birbirlerini. Öğleden sonra işte öğlen eve geldim. Yemeğimi yedim falan, annemlere anlattım. Hatta şey dedi babam. Ee, şimdi şöyle, ben etrafı beğenmedim. Hani çok diyorum kalitesiz insanlar. İçimden var ya neler neler geçiriyorum. Böyle bakıyorum ya bunlar ne? Mal mısınız? Salak mısınız? Arkada iki tane kız dedikodu yapıyor. Badana boyasılar zaten. Ya öyle mi kanka? Hay anasını. O onunla mı aldatmış? O onu engellemiş mi? Aa. Bir de bağıra bağıra konuşuyorlar, içimden böyle. Susun lan artık. Susun, böyle şey yapıyorum.
Önümdeki gerçekten gerizekalı, tipi de gerizekalı, mal gibi duruyor. Hani kafada değil sorun, böyle anladınız işte <laughs> nasıl bir hani mal tipi zaten var çocukta, mal gibi bir şey zaten. Böyle geldiler, tamam mı? İşte çocuk döndü dedi, sen beni nereden tanıyorsun dedi. Sen şey değil misin dedi. Evet dedi, nereden <laughs> tanıyorsun dedi. İşte sen bilmem ne okulundan gelmedin mi? Evet dedi. Sonra şey dedi, e, ben seni yedinci sınıf sanıyordum dedi. Diğeri de döndü, hayır ben sekizdim, aynı yaştayız biz seninle dedi. Böyle bunlar oturdu biraz sohbet ettiler falan filan, tamam mı? Sonra döndü dedi ki, ne yani ben yedinci sınıfken sen de mi yedinci sınıftın? Ne? Hayır ya, ne, ne alaka? Aa, olamaz. Yani değil mi? Şu anda dokuzda gidiyorsanız ikiniz de. Böyle içimden biraz onlara <laughs> şey yaptım. Mal mısınız falan filan diye. İşte bunlar şey dediler. Hadi basket atmaya çalışalım çöpe dediler. Kağıt buruşturdular. İki tane kağıt attılar. İkisi de girmedi çöpe. Bekledim. Dedim hani bana ne? Ne yaparlarsa yapsınlar. Sonra hani normalde de böyle davranırım. Sonra dedim ki ben farklı biri olacağım bu sefer. Bu lisede hani farklı biri olarak tanınayım ki nasıl tanındıysam öyle bilinirim, öyle gider. Dö- dürttüm önümdeki çocuğu, işte dedim atacaksınız herhalde değil mi? Atın, bence onları çöpe atın dedim. Bu öğlen babama bunları anlattım. İşte çocuk da orada şey oldu, böyle bir çekindi. Tam atalım kanka, kalksana bir atalım şunları <laughs> falan filan yaptı. Ee, babam şey diyor bana. Kelimeyi hatırlayamadım bir saniye. Sınıfın ağır ablasısın diyor. Böyle yaslanmışım arkama, herkesi öldürecek gibi böyle ben insanlardan nefret ediyorum der gibi bakıyorum, yargılıyorum içimden, böyle sayılıyorum falan. Cam kenarındaydım zaten. Bir tane kız kalktı işte ayağa. Perdeyi açacak. Ee, işte ben de önüme bakıyorum. Deftere falan bakıyorum. Hani direkt ilk teneffüs zaten kurgu <laughs> defterimi çıkardım. Bir şeyler yazıyorum. Böyle çok bilmiş görünerek. Ben öyle önüme dönmüşüm işte, kız perdeyi açmak istedi. Biraz bir çekti. Ben de hani etrafında bir hareketlilik görünce ne oluyor diye kafamı kaldırdım, kıza baktım. <laughs> Kız da sonra <laughs> perdeyi bıraktı direkt. Hani nasıl baktım hiç bilmiyorum ama korktu galiba. Yani şimdi kendim de çok şey anlatmayayım, böyle abartı abartı anlatmayayım da bir şey oldu orada. Benim bakışlarımda bir şey vardı galiba. Öğleden önce böyle geçti. Sonra öğleden sonra dedim ki biraz da hani madem insanlar benimle tanışmıyor, ben onlarla tanışayım. Hani hep çünkü şey yapmıştım. Şöyle düşünüyorum, hani insanlara benimle tanışmaları için bir açık veriyorum. İşte gidiyorum mesela ejderhalı kolyemi takıyorum. Niye? Görüp bunu hani şey falan diyebilirler gelip, aa ejderha mı seviyorsun, ben de seviyorum. Veya işte örümcek adamlı bilekliğimi takarım. Gelip bana sen de mi Marvel'cısın falan filan. Hani benimle konuşmaları için onlara açık vermek istiyordum. Ama kimse <laughs> konuşmadı. Ben de dedim işte bari kendim konuşayım.
Beden dersini babama sordum. Aşağıya mı ineriz, hoca sınıfa mı gelir diye. Babam da aşağı inin dedi. Ama ben yine de hem anksiyete sağ olsun hem de birileriyle tanışabilmek için gittim. İşte önce e, hani böyle üç sıra var ya, kendi sıramda önde oturan kızlara gittim. Dedim aşağıya mı ineceğiz biliyor musunuz falan diye. Onlar da bilmiyoruz dediler. Sonra bir oturdum yerime. Sonra tekrar <laughs> kalktım, diğer yandakilere sordum. Ve ne oldu biliyor musunuz? O diğer yanda oturan kız bana bir tanıdık gelmişti. Dedim herhalde aynı ortaokulda okuyorduk. Sonradan aklıma geldi. Bu kız dedim benim arkadaşımın <laughs> arkadaşı. Ama şey hani tanışıyoruz. Tanışmıştık bir ara. Sonra ben gittim sordum. O da dedi sen şunun arkadaşısın değil mi dedi. Evet dedim, ben de seni hatırladım falan filan. Bedende onlarla konuştum. İki kişiyle tanışmış oldum. O ve onun sıra arkadaşıyla. Ama hani şöyle iki ders beden bir de teneffüs ekleyince doksan dakika oluyor ve doksan dakikanın yirmi dakikası falan konuşmuşuzdur. Öyle bir şey. Böyle sus pus oturuyoruz. Bilemedim ne yapsam, şey falan yaptım bir yerde. Ey daha da nasılsınız? Böyle sus pus oturuyoruz falan yaptım. Gülüp geçtiler, konuşmadılar. Bilmiyorum. Yani hiç istediğim gibi olmadı açıkçası. Beşinci sınıfta o yaşadığım gibi olacak gibi hissediyorum. Yani ben böyle dışlanmış, arkada kalan bir insan olacakmışım gibi hissediyorum. Öyle olacak büyük ihtimal. Bir de şey oldu, ben normalde tek oturuyordum işte. Ee, üçüncü ders bir tane kız geldi. Biraz kız hani engelli gibiydi. Ee, yanıma oturttular, yanım boş diye. <laughs> Şey demiştim ben. Önce Allah'ım inşallah tek otururum diye düş- dua ettim. Sonra baktım etrafımda hep erkek var. Dedim Allah'ım inşallah yanıma bir kız oturur. İşte duayı ayrıntılı etmek lazım. Yani bilmiyorum. Hani şimdi şeyde olmayayım. İşte önyargılı, ayrımcı falan filan görünmek istemiyorum ama sosyalleşmek için yani yanıma başka birinin oturmasını isterdim ben. Neyse. Kız bir ders kaldı, sonra hiç gelmedi zaten. Bilmiyorum artık ne olacak. Ee, böyle ilk günüm böyle geçti. Yani pek kişiyle konuşamadım. Tanışamadım. Nasıl olacak bilmiyorum. Lise istediğim gibi geçmeyecek galiba. Ama yani pes etmek yok. Ne olacak? Bu zamana kadar da ben hani tek başıma çok kaldım. Ortaokul hani şu son üç yıl hariç hep tek başımaydım.
Yani yalandan arkadaşlarım vardı. Böyle ciddi ciddi her tarafta takıldığım insanlar yoktu. Yani yine yaparım ben bunu ya. Siz de yapın yani okulun, lisenin özellikle ilk günüyse ve kötü geçtiyse boş verin. Gidin mesela başka sınıftan birileriyle de konuşabilirsiniz. Ne bileyim. Ve illa biriyle birlikte olmanıza da gerek yok. Yani evet bazı yerlerde başkalarına ihtiyacımız var. Evet ama kendi başınıza da ayakta kalmayı hani öğrenmemiz lazım. Tek başımıza da yapabilmemiz lazım. Bu yüzden böyle oturup üf, hiç arkadaşım yok ne yapacağım ben falan filan yapmak yerine tek başınıza eğlenmeyi de öğrenin bence. Mesela ben hep şey düşünürdüm işte arkadaşım olmazsa falan. Alırım kitabımı, otururum bahçeye. Mis gibi böyle hani bahçede bir de hele hava böyle yağmurluysa yağmur işte yeni dindiyse falan ortalıkta güzel bir toprak kokusu. Otururum böyle banka güzel güzel kitabımı okurum. Şöyle bir sıkıntı var ama şu anda kitabım yok. <laughs> Yani o biraz sıkıntı. Öyle, onun dışında yani bir şeyler yapmayı öğrenmeliyiz. Ben inanıyorum iyi olacağına. Ben şeyi bekliyorum. Edebiyat, fizik ve resim derslerini hani dört gözle bekliyorum. En azından o şekilde belki yani şimdi edebiyatta kitap yazacağım, onu vereceğim. Kitabımın bilim kurgu ve fizikle alakalı. Fizik hocasına danışacağım o yüzden. Resimde de e, moda tasarımı okumak istediğim için çizimde ilerlemem lazım. Onun için resime gideceğim. Belki hani özellikle yazarlık ve resim konusunda başka sınıflardan da hocalara başvuran olacaktır. Bu şekilde belki arkadaş toplayabilirim. Futsala da gitmeyi istiyordum açıkçası ben. Ee, annemlere sordum, izin vermediler. Yani şu anlık futsal iptal. Hani futsaldan başka sınıflardan tanıştığım olur falan filan diye düşünüyordum. Ee, olmayacak gibi. Bilmiyorum. Evet guys, burada sizinle lisemin ilk gününü paylaştım. Ee, İnşallah sizin lisenizin ilk günü güzel geçmiştir ya da okulunuz direkt güzel geçmiştir. Güzel eğitim hayatlarınız olsun. Yani her şey arkadaşla bitmiyor. Evet, arkadaş çok önemli. Her şey derste de bitmiyor. Arkadaş lazım her şekilde. Ama ne olursa olsun yani pes etmemeliyiz. Bir şekilde hani bunları çok fazla kafaya takmamalıyız bence. Başarabiliriz. Hoşça kalın.